Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde kavramları öğreneceğiz. Yarım ve tam, bir de büyük ve küçük kavramlarını öğreneceğiz. Siz de evde büyüklerinizden yardım isteyerek, şimdi ben burada bir tane portakal var, bunu ikiye böleceğim. Siz de bunu büyüklerinizle birlikte evde yapabilirsiniz. Değişik meyveler de olabilir, tamamen size kalmış. Bu bütün bir portakal. Şimdi bütün portakal, şimdi yarım portakal. Siz de evde değişik meyvelerle bunu eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Şimdi diğer kavramımıza geçelim. Diğer kavramımızda da bir büyük kaşık, bir küçük çay kaşığı, bir tane A4 kağıdımız var, bir de kalemimiz var. Şimdi bunlardan birer tane çiziyoruz. Bunu aynı zamanda eşleştirme çalışması olarak da yapacağız. Ben büyük olanı çizdim. Şimdi küçük olanı çiziyorum. Yine anne ve babanızdan yardım isteyerek onlardan çizmelerini isteyebilirsiniz. Kaydırdım. Şimdi şöyle çizdim şekillerimi gösteriyorum size. Biri büyük kaşık, biri küçük kaşık. Şimdi bunları çocuğumuzdan ne yapmasını isteyeceğiz? Eşleştirmesini isteyeceğiz. Büyük küçük olarak. Yine evde annenizle babanızla soru cevap şeklinde eğlenebileceğiniz bir çalışma. Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın.